Rüyada tentene görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tentene görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tentene görmek. Tentene, rüyada tentene ören bir kimseyi görmeniz veya kendiniz tentene örmeniz düşmanlarınızın başınıza bir çorap örmeye çalıştığı anlamına gelir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.